Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir modelle birlikteyiz. Hem görünüş olarak çok güzel hem de çok kolay olan modelimizi yapmaya hazır mısınız? Evet arkadaşlar, muhteşem görünüyor ve yapılışı çok kolay. İstediğiniz her şeyde kullanabileceğiniz güzel bir modelimiz var ve hep birlikte yapacağız inşallah. Evet, isterseniz yelek, isterseniz ceket, neye istiyorsanız onu rahatlıkla kullanabileceğiniz çok basit örülüşte bir modelimiz var. Hemen yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Rengimiz de harika, modelimiz de harika. İstediğiniz her şeye rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ama başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize kolay gelsin. Evet, devam edelim. Şişimizin üzerine çok az miktarda bir ilmek atalım arkadaşlar. Hemen büyük parçada olduğu gibi çok büyük yapmayacağız. Göstermek için az bir ilmek yeterli olacak. Hemen ilmeklerimi atıyorum. Sizler de benimle birlikte başlarsanız daha kolay öğreneceksinizdir. Hemen sayacağım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz tane ilmek yeterli benim için. Çift rakam olmalı arkadaşlar. Başladığımız örgü. Bunu sakın unutmayalım. Modelimiz çünkü ikişer tane ikişer tane ilerliyor. Evet. Hemen şişimin birini çıkarttım. Altına küçücük bir lastik yapacağım. Modelimiz ters dönmesin diye. Bir ters bir düz olarak ilerlemek istiyorum. Sadece bir iki sıra. İstediğiniz lastiği kullanabilirsiniz modelinizin altına. Hiç bilmiyorum diyen hanımlar bile rahatlıkla e, öğreneceklerdir. Hanımlar demeyin, beyler de çok meraklı örgülere. Yani herkes, örgüyü seven herkes çok kolay öğrenecektir diyeyim. Ben burada yanlışlık yapmayayım.
Evet. Benim için bu kadar lastik yeterli arkadaşlar. Hemen modelime geçiyorum. İlk ilmeğimi her zaman olduğu gibi boşalıyorum arkadaşlar. Hemen yanından bir tane düz ördüm. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeğimi bir arada tek seferde çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeği tek seferde çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Yine iki ilmeği tek seferde toplayıp çıkarttım. Evet, şişimizin üzerine doluyoruz. Hemen iki ilmeği bir arada çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine doluyoruz. İkisini bir arada çıkartıyoruz. Sürekli başa kadar böyle gidiyoruz arkadaşlar. Kenarda kalan iki tane ilmeğimizi ise düz örüyoruz. Evet. İlk kurulum sırasını yaptık arkadaşlar. Arka yüzünden ise sadece ters öreceğiz. Ters örgü bildiğiniz gibi ipimiz kendi önümüzde, ilmekleri içeri doğru almak. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Tamamını ters ördük. Modelimizin ön yüzüne gelelim. İlk ilmeğimizi boşalıyoruz, bunu hiç unutmayalım arkadaşlar. Diğer ilmeklerimizi ise düz öreceğiz. İpimiz karşı tarafta olacak. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet, ilk kurulum sırası bu şekilde arkadaşlar. Hemen arka yüzüne geçelim. Arka yüzünden de yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi boşalıyoruz ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Sadece ters. Ters örmek için ipimiz kendi önümüzde olmalı. Evet, ters olan sıramızı bitirdik. Ve sayıyoruz. bir, iki, üç sıra ördük arkadaşlar. Bakın. üç sıra ördük. Yeni modelimizin kurulumuna geçmemiz için yeterli bu üç sıra. Hemen ön yüzüne gelelim. Örgümüzün kenardaki ilk ilmeğimizi boş aldık.
Kaçırdım burada ilmeğimi. Hemen öreceğim tekrar. Evet. Kenardan iki tane ilmeğimi, bir tanesini boşalıyorum, bir tanesini düz örüyorum. Hemen şişimin üzerine doladım ve iki tane ilmeğimi bir arada çıkarttım ve ördüm. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeğimi topladım ve çıkarttım. Tek seferde çıkartıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi topluyorum. Şişime doladım. İki ilmeğimi tek seferde çıkarttım. Aynı bu şekilde. Yine şişimin üzerine doladım ve son ilmeklerimi de aldım. Böylelikle modelimiz tam anlamıyla belirginleşti. İlk modelimizi yapmış olduk. Hemen arka yüzüne gelelim. Bir sonraki modeli kurmak için üç sıra düz örgüye ihtiyacımız var ön yüzünden. Hemen çabuk çabuk ters olarak örüyorum ilk sırasını. Ön yüzüne geldim. Düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz ördüm bu sırada. Bir sonraki model, modeli kurmak için son sıramı öreceğim ters olarak. Modelimizin ön yüzüne geldiğimizde hemen modelimizi kurmamız gerekiyor. Çünkü üç sırayı tamamladık. Evet. Şimdi hemen bir sonraki modelimizi kuralım arkadaşlar. Bir sonraki modeli kurmak için şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hemen yapıp hem yapayım hem anlatayım. Kenardaki ilk ilmeğimi boşalıyorum her zamanki gibi. İkinci ilmeğimi ördüm. Bakın artırım yaptığımız, şişin üzerine doladığımız bu gözleri görüyoruz ya. Bu gözü gördüğümüz yerde hemen modelimizi kurmaya başlıyoruz. Yani şişin üzerine dolayalım. İkisini bir arada alalım. İkisini bir arada almamız gerekiyor. Hemen yine aynı şekilde ikisini bir arada alıyoruz.
Şişimizin üzerine doladık. İki ilmeğimizi bir arada aldık. Evet, buna öncelik vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu atlayıp kesinlikle bu ikisini bir arada almıyoruz. Artırdığımız ilmekle sabit olan ilmeği ön tarafında artırdığımız ilmeğimizin olmasına dikkat ediyoruz. Şişimizin üzerine doluyoruz. İkisini bir arada alıyoruz. Yine şişimizin üzerine doladık. İkisini bir arada aldık. Tekrarlıyoruz. Tekrar. Son kalan iki tane ilmeğimizi de ördükten sonra modelimize bir bakalım arkadaşlar. Bakın, modelimiz kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Kabarcıkları da belirginleşti. Modelimiz oturmaya başladı. Tabii ki pembede çok daha gösterdi. Burada e, çok belirgin olmadı ama emin olun canlı canlı elinizde çok güzel duracak. İsterseniz bir model daha yapayım ben. Sonra görelim. Evet arkadaşlar, ben bir model daha yaptım ve bir sonraki modelin de zeminini hazırladım. üç sıra tersimi yapıyorum. Düzden görünecek şekilde. Bir sıra daha göstermek istiyorum modelin yapılışını. Evet, son iki ilmeğim. Hemen modelin ön yüzüne geldim. Tekrarlayacağım arkadaşlar. Kenardaki ilk ilmeğimi boşalıyorum. Yanındakini düz örüyorum. Şişimin üzerine doladım ve aşağıdan artırım yaptığım ilmeğimle sabit olan ilmeğimi birlikte alacağım. Şişimin üzerine doladım. Aşağıdan hemen yine görüyoruz. Artırdığımız ilmeğimiz, şişimizin üzerine doladığımız bir alt sıradaki sıra e, ilmeği ve sabit olan ilmeği bir arada alıyoruz. Kesinlikle sabit olan ilmek önde olmayacak. Artırdığımız ilmeğimiz önde olacak arkadaşlar. Yine şişimizin üzerine doladık. İkisini bir arada çıkarttık. Yine doladık. İkisini bir arada çıkarttık. Yine doladık. İkisini bir arada çıkarttık. Doladık ve tekrarlıyoruz. Doladık. Son iki ilmeğimi bir arada çıkarttım ve son kalan iki ilmeğimi de düz olacak şekilde ördüm. Ve gerçekten çok güzel gösterdi. Harika göründü arkadaşlar. Her yönüyle çok güzel göründü. Küçük bir modelimiz.
Büyük modelimiz de bu şekilde. Çok tatlı durdu. Renk olarak da harika durdu zaten. Yapılışı da gördüğünüz gibi çok kolay. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Ben çok beğenerek ördüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet. Bugünlük modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bir başka modelde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görmek istediğiniz modelleri, öğrenmek istediğiniz modelleri yazarsanız sizlere göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.